Filmdir. Şunu görüyor musunuz? Dikkatli bakın. Eğer görmüyorsanız fakirsinizdir veya sokağa atacak paranız yoktur. O yüzden ben size yazıyorum. Bu yapıma bunu harcadılar. Dikkat et bak, hemen klasik girişi yapamadım. Yapmadım. Haykırarak sövesim var çünkü. Bak buna iki yüz milyon dolar ver, bu da böyle bir film çeker. Oğlum saçmalıklar silsilesi mi arıyorsun? Hadi başlayalım. Gal Gadot, Hüseyin Bolt, şut ve gol! Justice League'de debelendim. Boss'u Superman kesti. İlk filmde sadece oynadım. E elime ne geçti? Temalı bu yapımda hikayemiz yine geçmişte, T öteköyde yukarıya nasıl çıkıldığı belli olmayan bir yükseklikte başlıyor. Şimdi bu kadar kadın nasıl çoğaldı sormayacağım. Sormayacağım ya. Amına koyayım, fantastik edebiyatı yapıyorsunuz. Bunu hiçbir yapımda niye anlatmadınız lan? Şu çağda yapay döllenmeyi bulduğunuzda biz mi kaçırdık? Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar kadın toplamış, burada ne oluyor? Ben söyleyeyim, kırk altıncı Wonder Olimpiyatları. Evet hacı, yapım boyunca görebileceğiniz bütün saçmalıklar için sizden ben özür diliyorum ya. Bunlar dilemez. Bunların paraları çok. Bunlar haysiyetsiz. Ben özür diliyorum ben. Devam ediyorum. Evet, bu ablalar yarışıyor. Bir de bizim Gal Gadot. Tabi o zamanlar Wonder Woman değil, Wonder Children. Yarışmanın başlamasıyla Wonder Children, Wonder Children diye minnacık bacaklarıyla bu ablaları geçmeyi başaran ablamız hile yaptığı için durdurularak birinciliği alamıyor. Neymiş? Ne oldu Diana? Dayanamıyorum. Hemen büyümem lazım. Her şeyin bir zamanı var Diana. Sıkıntı yok. Senaristler zamanı sarıyor. Wonder Children oluyor Wonder Woman. Aman aman. Şimdi bakın, izlemeyenleriniz için hikayeyi özetliyorum. Şimdi ablamızın manitası ilk yapımda ölmüştü. Hikayede de ablamız bir yerde bayağı maaşlı çalışıyor. Arada sırada dostları alışverişte görsün diye sadece kadınların, evet sadece kadınların başı belaya girince onları kurtarıyor. Erkekler sikimi yesin. Kahramanların yüzde doksanı erkek zaten. Onlar kurtarır. Ben sadece kadınları kurtaracağım dedi herhalde. Bir de salak kızımız var. Gözlüğü çıkarsa taş gibi ama farkında değil. Mal mal geziyor. Bunlar tarihi eserleri falan inceleyen yerde çalışıyorlar. Sonra efsaneye göre eski bir tanrının okuyup üflediği dilek taşı bunlara geliyor. Bizim Wonder abla da ah keşke manitam gelse Diye öylesine içinden geçirince sabah bir kalkıyor, manita gelmiş. Sürekli La Pompa El Pompino takılıyorlar. Tabi bizim salak kızımız durur mu? Keşke Diana gibi olsam diye dilek diliyor. Ama kimsenin Diana'nın Wonder olduğundan, taşın da çalıştığından haberi yok. Bizim salak kız dilekten sonra oluyor afeti devran. Ha bir de açgözlü bir abi var. O da siyah altın diye bir dolandırıcılık, ee, pardon saadet zinciri kurmuş. Tabi dilek taşını duyunca da hemen yürütüyor. Ama nasıl yürütüyor biliyor musunuz? Bu ablaya sarkarak. Bu abla da eskiden beri hayatında adam görmemiş, aslında görmüş ama kimse ona pas vermemiş. Bu abi de ceza sahasına girince gel Gadot, e, gol at diye ofise götürüyor. Adam da o ara ablayı değil taşı götürüyor. Peki adamın dileği ne oluyor sizce? Siz olsanız ne dilerdiniz? Bakın adamın aç gözlü bir hayvan olduğunu, ne kadar bir kötü karakter olduğunu şu dilekten anlayabiliyorsunuz. Ben sen olayım. Taş olayım. Adam taş olayım deyince taş eriyor. Adam bayağı taş oluyor. Artık adamdan dileyeceksin, o gerçekleştirecek. Anlamayanlar için Alaaddin'in sihirli lambası amına koyayım. Tek fark burada cin yok. Direkt lambadan diliyor. Lamba da bu abi. Şimdi düşünün bak. Ölmüş sevgiliniz bir sabah geri geliyor. Ve siz ilk olarak nasıl diye sormak yerine sabaha kadar seksiyorsunuz. Bir ara aklınıza geliyor ve aa taş vardı deyip nasıl olduğunu çözmeye gidiyorsunuz. Kız böyle deyince adam da hemen kabul ediyor ha. Hadi gidelim araştırak diyor. Bir erkeği şu pozisyonda yataktan böyle bir kadınlayken kaldıracak tek sebep dünyaya ay büyüklüğünde bir göktaşı düşmesi olur diyeceğim. Onda bile zaten öleceğiz amına koyayım deyip sevişmeye devam eder. Yapımda kendinizi bin dokuz yüz seksen dört Amerika turunda gibi hissedebilirsiniz. Şimdi bu abi geçmişten geldi ya. Taşı araştırmak için yataktan kalktılar falan. Hani önemli bir mevzu demek ki. Seks bölündü sonuçta yani. Önce bir giyinme faslımız var. Abi gördüğü her yarrağa şaşırıyor. Aynen her boka has siktir diye reaksiyon gösterince Gal Gadot ablanın da bir hoşuna gidiyor. Önce bunu metroya götürüyor. Normalde yürümeyen kadın metroyla gidiyor. Bu ne demek? Bakın bin dokuz yüz seksen dörtte metromuz vardı. <laughs> Sonra adam uçak görüyor, ah siktir oluyor. Gadot abla da o bir şey mi ama koyayım edasıyla roket göstermeye götürüyor. Peki bu ne demek? Bakın biz bin dokuz yüz seksen dörtte uzaya çıktık. Haklılar mı? Haklılar. Şimdi hanımefendi affedersiniz bir şey soracağım. Amına koyayım ölen adam dirildi ya hani. Taşı araştırmaya gidiyordunuz hani. Sikeceğim metrosun roketini hani. Amına koyayım götürsen adamı iş yerine. O kadar oyalandıktan sonra tabii bir gidiyorlar. Aa taş yok. Aa ne münasebet vardır ya, iyi bak. Azıcık da hayvanat bahçesini gezeydiniz. Siktir et taş amına koyayım. Kızım o kadar gezerseniz bırak taşı Mona Lisa tablosunu çalarlar, ruhunuz duymaz amına koyayım. Ha bir de şöyle bir saçmalık var. Şimdi Wonder ablanın Wonder olduğunu kimse bilmiyor ya. Bak Batman'i anlarım. Adam kıyafet, maske falan takıyor. Kimliğini belirleyemeyebilirsin. Amına koyayım bunun kimliğini nasıl belirleyemiyorsunuz ya? Karı bırak maskeyi, kıyafeti, yarı çıplak geziyor oğlum. Ama bir şekilde bilmiyorlar. Veya bilmemezlikten geliyorlarmış gibi yapıyor olabilirlermiş acaba. Ya biz de Wonder'la sohbet ediyorduk. Wonder deme, Wonder deme, bilmiyormuş gibi yap, şey yapma.
<laughs> Dayana nasılsın kızım? Şimdi bizim Wonder bu salakla kimse muhatap olmuyor diye acayip bir şeyler içiyor. Sonra bu abla akşam eve giderken sarhoşun teki tarafından tam tacize uğrayacak. Şak, Wonder orada. E hani evlere dağılıyorduk? Mm-mm. Bahanesi şu. Anahtarımı unutmuşum. İyi de biz kafede oturduk. Sahil kenarında değil ki amına koyayım. Bu abla da bunu yiyor. Mal çünkü. E seyirci de mal. Anahtarını unutmuştur, sahile inmiştir. Bu yalan yenir yani. Şimdi bak, bu adam petrol peşinde oğlum. Dünyanın ırzına geçmeyi planlıyor. Her şey benim olsun diyor. Ona gidiyor dileğin gerçekleştiririm ama petrolünü alırım. Ona gidiyor bana dileğini söyle ama Beylikdüzü'ndeki araziler benim diye diye Orta Doğu'yu birbirine karıştırıyor. Tabi şimdi şöyle bir durum var. Neymiş? Dilek dileyenin dileği oluyor ama bir şeyi eksiliyormuş. Mesela bu ablanın dileği oldu. Bildiğin Mike Tyson oldu amına koyayım. Eskiden onu taciz eden adama hiçbir şey yapamazken, onu Wonder Woman kurtarmışken şimdi bir bakıyoruz aynı adam yine taciz etmeye çalışıyor. Adama şut çekiyor amına koyayım. Ama ne oldu? İyi niyeti tamamen gitti. Artık gaddar bir kadın. Bizim Wonder ablanın da güçleri azaldı. Bakın bitmedi. Azaldı. Bu abimizin peşine düşen Wonder'la Aşkitos'u Murat yüz otuz birden bozma araçla zırhlı araçları takip ediyor. Çünkü server'ın admini araç hızlarını aynı ayarlamış. Bütün N P C'lerin araçlar maksimum yüz kilometre yapacak. Şimdi diyeceksiniz ki tabi haliyle, ulan bu arabayı ne ara nereden buldular? Daha da öncesi amına koyayım Kahire'ye ne ara geldiler? Şimdi burayı unutmayın, buradan devam edeceğim. Wonder ablamız bildiğiniz özel bir havaalanına F on altı uçak çalmak için aşkitosuyla giriyor. Kimse de bunları uçağı çalıştırana kadar fark etmiyor he. Şimdi bu adam ölmüştü ya Birinci Dünya Savaşı sırasında. Heh, altmış yetmiş yıl sonra tekrar geri geldi mi? Geldi. Bu adam Birinci Dünya Savaşı'nda pilot muydu? Pilottu. Şimdi o zamanlar fırfırlı uçak kullanan bu adam amına kodumun F on altısını nasıl çalıştırabiliyor oğlum? Diyalog da şu bak. Pilot olduğunu biliyorum ama her uçağı nasıl uçurduğunu anlayamıyorum. Basit aslında. Onunla bir bütün olmak. Rüzgar, hava. Şimdi bizi izleyen pilotlara soruyorum. Hocam F on altıya binsek, random tuşları kaldırsak. Çünkü bu abi öyle yapıyor. Sonra da uçakta herhalde her arabada bulunan start stop tuşundan vardır. Keza bu abi o şekilde çalıştırıyor uçağı. Rüzgar, hava hissetsek, uçakla bütün olsak, ne bileyim kolu götüme soksam F on altıyı uçurabilir miyim? Amına koyayım fırfırlı uçaktan F on altıya geçiş bu kadar mı hızlı olur? Sonra bir de ablamız uçak radarda görünmesin diye ellerini ovuşturup uçağa dokunuyor, uçak puf. İşte romantik şekilde el ele tutuşarak Kahire'ye gidiyorlar. El ele. Evet. Uçağa dokunmaya gerek kalmadı galiba. Ya sonuçta büyüyü de uçak gibi otomatik pilota bağladılar. Uçak görünmez artık. Ha bir de Amerikan reklamları var, o devam ediyor Kahire'ye giderken. Bunlar ne? Havai fişek onlar. Biz onlara gereken cevabı dört Temmuz'da vermiştik ya. Amerika'nın bağımsızlığını kutluyorlar. Anladık reis. Amerikalısınız. Bu bir Amerikan filmi. Metroda sizde, rokette sizde, havai fişek de sizde. Şimdi nerede kalmıştık? Ah burada. Arabayı nereden buldular ve nasıl buldular? Ya bu da sorumu Allah aşkına. Çölde taksiyle giderken arabayı bana sat. Ah para.
Bu kadar. <laughs> Konvoyu görüyorsunuz değil mi? Ya bu soruyu gönül isterdi ki Wonder Woman'a sorayım. Hani konvoyu gördün mü? Evet gördüm. Sana girsin falan demek için ama yok yani. Bu konvoyu bu arabayla kovalıyorlar. Bu abi kurtulun onlardan deyince bütün konvoylar arabaya ateş açıyorlar. Ama cama değil. Maazallah başrol ölür falan. Kaputa sıkıyorlar. Sıkı durun. Bu olaydan dolayı ulan arabayı yeni aldık kaputa niye sıkıyorsunuz diye sinirlenen Wonder abla bu kıyafetteyken hemen ben hallederim diyerek arabadan kostümlü çıkıyor. E haliyle biz de anasının amı diyoruz. Bir şey diyeceğim, sen Süpermen'e özenmiş olabilir misin? Hani çakma demesinler diye kulübeden giyinip çıkmayayım, arabadan giyinip çıkayım. Hı? Hani keşke Süpermen ben olsaydım falan. Kahraman kostümlerini giyen Usain Bolt, e, pardon Wonder Woman. Diana dur. Amına koyayım, madem koşarak arabadan hızlıydın ne diye arabayı aldık? Aşkım sırf havasın bazen ya. Size bir soru. Koşarak gelen Wonder Woman gören Arap askeri ne yapar? Evet, silahları indirip birbirlerine bakıyorlar. <laughs> Bu ne ki oğlum? Bu hiçbir şey. Bak adam makineliden bir sıkıyor. Bizim Wonder kamçısıyla mermiyi sarıyor. Görüyorsunuz değil mi? Her şey manita için. Hayır, bu mermi demin yanından geçerken bayağı seyrettin sana amına koyayım. Kolunla vuruvereydin. Sizce bu Wonder en öndeki aracı direkt gitmek yerine tek tek araçları exp kasmak için yok ederken şu an nerede duruyor? Söylüyorum. Kamyonun dingilinde. Sonra tabi özellik açılıyor. Sonuçta zamanında Wonder Olimpiyatlarında yarışmış hatun. Dingil fırlatmada bir dünya markası olduğundan şıpadana kattırıyor. Hop diye bizim dolandırıcının kaputa yapışıyor. E böyle uçabiliyordun da İlk başta niye yapmıyorsun ablacığım? Taş nerede taş? O taşa ihtiyacım var benim. İyi de taş benim. Şimdi <laughs> taş benim ne demek? Taş benim ne demek amına koyayım? Bunu Wonder abla yirmi dakika sonra idrak ediyor biliyor musunuz? Ablacım I Q üç galiba. Ha bir de gördüğünüz gibi az sonra Wonder abla hakkın rahmetine kavuşuyor. Zira mermiler güçleri azaldığı için onu yaralıyor artık. Hakkınızı helal edin o yüzden kendisine. Pardon ya, askerleri kör seçmişler, o yüzden yaşamaya devam ediyor şu an. Amına koyayım bu silahla buradaki kadını ıskalayıp buraya ateş etmeyi nasıl başardın lan? Tabi şimdi ileride çocuklar var. Wonder abla dünyayı kurtarmak yerine iki çocuğun peşine düşmez mi? Bence düşer. Aşkitosu roketi atıyor. Bu da rokete kamçısıyla sarılıp Spider-Man gibi giderek uçakları hop diye kurtarıyor. Bir şey diyeceğim. Sen aslında başka karakter istedin de sana Wonder mı itelediler lan? Hikayenin başında da bayağı Spider-Man gibi takıldın çünkü yani gördük. Neyse. Eskiden Asteria diye bir abla varmış. Altın kaplama zırhıyla göz kamaştırırmış. O zamanlarda bir savaşta buna bin kişi dalmış, en son kalkanını çevirip korunduğunu görmüşler. Bu ablanın zırhı da evinde mukavvaya sarılı bir şekilde duruyor. Kanatlı manatlı artı dokuz zırh. Bizim gariban Wonder abla da Justice League'den kalma zırhıyla nereye gitse dayak yiyor. Amına koyayım başından beri biliyoruz ki o mukavvayı yırtıp zırhı giyeceksin. Neyin delikanlılığı, neyin hatırası bu kadın? Bizim safsalak ablamız kasa kasa panteremel olmuş. Birkaç defa zırha vuruyor, Kanat manat kalmıyor acı. E bu abla bin kişiyle savaştı. O bin kişi o kanatlara yumruk atarken kanat yamulmuyordu bile la. Bu abla bir iki bir vurdu, kanat manat kalmadı oğlum. Ha bir de zırhı giymeden önce tekrar eski gücünü geri kazanmak için dileğini geri alıyor. Aşkitosuyla vedalaşıyor ve ne yapıyor? Uçuyor amına koyayım. E madem uçabiliyordun bacım, karadan karadan ne takılıyorsun? Justice League'de Superman'i niye çağırdınız? Madem uçabiliyordun neden metro? Neden rokete sarılı kamçıyla uşak kurtarıyorsun? Uç amına koyayım. Bir şey diyeceğim. Bak gerçekten Superman uçuyor diye hoşuna gitti değil mi? Yoksa şu sahnelerin hiçbir anlamı olamaz yani. Ben de uçmalı sahne istiyorum deyip yazarlara baskı yaptın değil mi? Baskı diyorum. Neden? Çünkü Gal Gadot ablamız ilk yapımda oyuncu olarak parayı vurunca ikinci yapım için diğer yapımcılara az kaykılın diyerek bu yapıma yapımcı olarak dahil oluyor. Şimdi bu izlediğimiz rezil senaryonun hikayesi aynı zamanda bu yapımın yönetmeni olan bu ablayla sadece hikaye yazarı olan bu abiye ait. Kim bu? Geoff Johns. Aquaman'de de hikaye yazarıymış ama Aquaman'in hikaye yazarları arasında Testere'nin hikaye yazarı James Wan, Gangster Squad filminin yazarı Will Beall de var. Yani şu yapımın hikaye şablonuna ve gidişatına bakınca muhtemelen buna Aquaman'i yazarken sen bir sus amına koyayım demiş olabilirler. Oğlum bu Patty kim biliyor musunuz? Bu filmin yazarı ve yönetmeni lan. İzlemeyen varsa net izlesin. Charlize Theron oğlum bu kadın. Evet, ilk izlediğimde ben de göt olmuştum. Ana gerçekten mi demiştim. Ablacım sen bu noktadan şu noktaya nasıl geldin ya? Ya bu ne ya? Şimdi saçmalıklar silsilesi bölümümüzün finaline geliyorum. Evet, geldik finale. Bu Panter Emel'i elektrikli suda yamultup Boss'a gidiyor. Boss abi ne yaptı biliyor musunuz? Önce Beyaz Saray'a girdi. Başkana dilek diletti. Başkan nükleer silahlar dileyince bu da başkanın otoritesini aldı. Yani ülkede sikit aşağına denk geziyor. Tabi nükleer işin içine girince Sovyetler Birliği Amerika'ya kaldırdı. Amerika'da Sovyetleri kaldırdı. Dünya bildiğin Hearts of Iron'a döndü amına koyayım. Finalde götü başı dağıtmış dünyaya abimiz canlı yayında bağlanıyor. Evet, tüm dünyaya canlı yayında bağlandı. Ama dünya gerçekten bitmiş. Bak arka tarafa, bitmiş oğlum. Sen tek başına neyin eylemini yapıyorsun amına koyayım orada? Neyse abimiz herkes dilek dilesin gerçekleştireceğim dedi. Gayri ihtiyari herkes de diledi. Biri inşallah İrlandalıları sınır dışı ederler dedi. Anında polisler sokakta İrlandalıları toplamaya başladı. N P C oğlum polisler, bir anda spawn oluyorlar çünkü. Öteki inşallah ölürsün dedi, karı küt diye öldü. Diğeri bir milyon dolar istiyorum dedi, banka hesabına yattı. Teröristin teki nükleerimiz olsa keşke dedi, oldu. Wonder abla da bu abiye rüzgardan yanaşamıyor hacı. Abi çok güçlü olduğu için rüzgar yapıyor. Önce kamçıyla abiye bağlandı. Sonra tüm dünyaya yayın yaptı. Dedi ki, eskiden her şey çok güzel değil miydi?
Dileklerinizi geri çekin. Hepimiz huzur içinde yaşayalım. Evet. O kadar motivasyon konuşması izledim. Bir ton filmde dinledim, gördüm. Bu kadar motive edici bir konuşma yoktu. Bunu dedi, herkes dileğini geri çekti. Abi oldu göt. Ben olsam ben de göt olurum. Çünkü bu konuşmaya bırak ayaklanmayı, hareket etmezsin yani. Hadi bu İrlandalılar yaşasın bizle dedi, geri çekti dileğini. Bunu da bize gösterdiniz. Hadi bu yaşasın kadın dedi, kadın geri kalktı. Bunu da bize gösterdiniz. Hadi bu terörist nükleer istemiyoruz dedi, çekti dileğini geri. Bunu da gördük. Peki şu bir milyon dolar isteyen abla nerede amına koyup? Sence o çekmiş midir dileğini geri? Sonuç olarak kadının onca süper gücü var. Tüm dünyayı konuşarak kurtardı amına koyayım. <laughs> Dünya bir günde, evet bir günde kendine geliyor. Yılbaşı süslemeleri falan yapılıyor. Wonder abla gökyüzünde uçan yıldız balona bakarak çok fazla şey, çok çok fazla şey diyor. Haklı. Bence de bu film çok fazla şey yani. Çok çok fazla şey Wonder'cım. Kısacası yapımcısı oldum. Kendi kahramanımın Superman'le Spiderman benim yeni harmanım. Karada çok sıkıldım. Uçuyorum parasıyla. Evet, efektleri Hindistan'a yaptırdım. Hem de çok ucuza temalı. Bu yapım bizim için. Başta söyledim. Bu kadar. Seviliyorsunuz. <laughs>